Hobi Denizi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine şiş örgü teknikleri içerisinde e, büzgülü haraşo örgü, ha, öncelikle haraşo örneği ve düz örgü modeliyle örülen e, yapımı kolay, görünüş olarak belki zor gelebilir e, ilk defa örgü öreceklere. Ama gayet kolay, büzgülü, böyle ördükçe çarpı işareti olan güzel bir şiş örgü tekniğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunun için ben şişime küçük şiş kullanıyorum bunun için. E, otuz iki tane ilmek attım. Ve şimdi yavaş yavaş örneğimizin nasıl örüldüğünü geç, geçmek istiyorum arkadaşlar. Bunun için e, ilk önce otuz iki ilmekte haraşo örgü örüyorum. Sonra düz, haraşo düz, haraşo düz, haraşo düz diye dört sıra öreceğim arkadaşlar. Sonra örneğimizin esas yapılışına, kendini nasıl belli edeceğine geçeceğiz. Haraşo örneği bu şekilde örülüyor. Daha önceki videolarımda e, haraşo örneğinin nasıl örüldüğünü, yani diğer adıyla ters örgünün nasıl örüldüğünü göstermiştim. İçinizde merak eden arkadaşlarım olursa videolarıma bakabilir. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Evet, ben ilk sıramı haraşo ters örgü ördüm. Şimdi ikinci sıramı düz örgü örüyorum. Bakın. Ee, daha önceki videomda da düz örgü, yani diğer adıyla yüz örgü modelinin nasıl örüldüğünü, örülebileceğine dair kısa bir video çekmiştim. Merak edenler o videomu da izleyebilirler. Bu şekilde düz örgü örüp sıra sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar, ben ilk sıramı gidişli gelişli bir düz, bir yüz harık, yüz haraşo ve ters örgü ördüm. Şimdi bu işlemi dört sıra, yani haraşo düz, haraşo düz, haraşo düz yapacağım ve tamamladıktan sonra örneğimizin başlangıç aşamasını göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, ben dört sıra örneğimizin başlangıç aşaması olan haraşo ve düz örgü modelimi ördüm. Şimdi örneğimizin o kıvrımlı, büzgülü çarpı işareti, önden bakıldığında çarpı işareti olacak. Kutucuk gibi, artık adına ne dersek diyelim. Ben de videomun içinde şekilleneceğim örneğimizin adını koymaya.
Bu şekilde başlanıyor. dört sıra ördükten sonra şimdi bakın otuz iki ilmeğimiz vardı şişte. Yelek yapacağız ya da hırka yapacağız. Ona göre iş, ilmekleri örerken denk gelebilmesi açısından ayarlama yapacaksınız. Şimdi ilk olarak ilk dört ilmeğimi haroşo, haroşe ön ya da ters örgü örüyorum. Bakın. üç, dört. Bakın arkadaşlar, şu dört ilmekten arasındaki şu ters çeviriyoruz. Zaten kendiliğinden kıvrılma yapıyor. Şu iki ilmeği, benim ipliğim çift kat, bayağı katlı olduğu için şişe geçerken takılma yapıyor. Tek katlı ilmekle ipliklerde bu takılma işlemi olmaz. İki tane ilmek çıkartıyoruz. Bu iki ilmeği bu sol elimizdeki şişimize alıyoruz. Ve bu üç ilmeği haroşa örneği olarak çıkarıyoruz. Bakın. Şimdi yine bu yandaki bir, aynı işlemi burada da uyguluyoruz. bir, iki ilmek alttan çıkarıyoruz. Sol elimizdeki şişimize ilmekleri geçiriyoruz ve sağ elimizle buradaki bir ilmeği ve geçirmiş olduğumuz iki ilmeği haroşa ters örgü örüyoruz. Bakın. İlk kıvrım bu şekilde yapılıyor. Şimdi yine altı tane ters haroşa örneği örüyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. Burada dört tane haroşa örneği örmüştük. İkişer ilmek alttan çıkardık. Üçüncü ilmekle birleştirip iki, iki kere aynı işlemi tekrarlamıştık. iki, dört, altı tane haroşa örneği ördük. Şimdi yine bakın burada alt kısımdan sağ elimizdeki sağ şişimizdeki şuradan iki tane ilmek alttan kıvrımlı yerden iki tane ilmek çıkartıyoruz.
Sol şişimize geçiriyoruz ve yine deminki yapmış olduğumuz işlemi yapıp ilk geçirmiş olduğumuz iki ilmeği ve şişteki sol şişteki ilk ilmeği üç ilmek olarak alıp tek ilmeği çıkarıyoruz ve sağ şişimize geçiriyoruz. Bakın bu şekilde. Evet. Bir, yine iki ilmeği alttan çıkarıyoruz. Soldaki şişimize geçirip ilk iki ilmekle birlikte üçüncü ilmeği alıp haroşa örneği örüyoruz. İki katlı, üç katlı, çok katlı hatta ipliğim, o yüzden geçmekte zorlanıyor. Şimdi yine bakın altı tane ilmeği haroşa örneği örüyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. Yine aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar burada. Bakın şuradan tam hizadan bir ve iki tane, bakın iki ilmek çıkarıp bir saniye, bir ve iki ilmek çıkarıp sol şişimize atıyoruz. Bu çıkarmış olduğumuz iki ilmeği sol şişimizdeki ilk ilmekle geçirip haroşa örneği örüyoruz. Yine bakın bir, ikinci defa işlemi uyguluyoruz. Bir, iki ilmek çıkarıyoruz. Sol şişimizi alıyoruz. Yine bir, iki ve üçüncü ilmeği alıp haroşa ters örgü örüyoruz. Bakın bu şekilde içe doğru kıvrımlaşma başladı. Yine altı ilmek, bir, iki, üç, dört, beş ve altı ilmek haroşa örneği ördük. Şimdi arkadaşlar yine burada evet altı ilmek haroşa örneği ördük. Şimdi şu alt köşeden yine iki ilmek çıkartıp sol şişimize geçiriyoruz ve bir, iki, üçüncü ilmeği de alıp Bakın. Haraşo örneği örüyoruz. Yine alttan bir, iki tane ilmek çıkardık. Sol şişimize geçiriyoruz ve üçüncü ilmeği alıp haraşo örneği örüyoruz. Ve arkadaşlar bu ilmeklerimizde haraşo örneği örüp bir, iki tamamlıyoruz. Bakın bu şekilde. İlk arkası da bu şekilde. Şimdi ikinci sıraya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sıraya da yine bu başlangıç aşamasında yapmış olduğumuz gibi dört sıra gidişli gelişli haraşo ve düz örgü örneği öreceğiz. Yani toplam sekiz kere örmüş olacağız. dört, beş, otuz iki ilmeği de haraşo örneği öreceğiz. Arkadan dönüş aşamasında. Şimdi sıra sonunda, şişimizin sonunda düz örgü örüp bitiminde tekrardan haraşo örneği, düz örgü, haraşo, düz örgü, haraşo, düz örgü, düz örgü. İkinci sırayı yapımını size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, yine ilk başlama aşamasında olduğu gibi dört sıra haraşo örneği ördüm, düz örgü de ördüm. Şimdi yine burada uygulamış, uygulamış olduğumuz işlemlerin aynısını örneğimizin belirginleşmesi adına uygulamaya başlayacağız. Yalnızca bu başlama aşamasında dört tane haraşo yapmıştık. Şimdi burada bakın. Şimdi bu dört haraşo iki ilmek çıkartıp üçüncü ilmekle birlikte almıştık. Şimdi burada ilk şuradan bakın bir, iki, pardon alt kattan gösteriyorum. bir, bakın bir ve iki ilmek çıkarıp sol şişimizi alıyorum. Bakın burada iki ilmek. Üçüncü şişteki üçüncü ilmeğimizle birlikte alıp haraşo örneği örüyoruz.
Bakın yine şuradan bir, iki ilmek çıkarıyoruz ve sol şişimize geçiriyoruz. Üçüncü ilmekle birlikte örüp haroşa örneği yapıyoruz. Şimdi yine altı ilmek ters haroşa örneği örerek örneğimizi şekil veriyoruz. dört, beş ve altı ilmek haroşa örneği ördüm. Bakın bir ve iki ilmek çıkartıyoruz. Yine birlikte geçirip tek ilmeği çıkarıyoruz. Bakın yine bunu bir, iki sağ şişimizde bir, iki geçirmiş olduğumuz iki ilmeği şişteki üçüncü ilmekle geçirip haroşa örneği örüyoruz. Bakın arkadaşlar, bu şekilde örneğimiz belirginleşmeye, çarpı işareti olmaya başlıyor. Yine altı ilmek haroşa örneği örüyoruz. üç, dört, beş, altı. Bakın bir ve iki ilmek alıp sol şişimize geçiriyoruz. Üçüncü şiş, üçüncü ilmekle birlikte örüp haroşa örneği örüyoruz. Yine bakın bir ve iki ilmek çıkarıyoruz. Sol şişimize takıyoruz. üç ilmek birden alıp haroşa örneği örüyoruz. Bu şekilde büzgülü büzgülü örneğimiz bakın olmaya başlıyor. Yine bir, iki, üç, dört, beş ve altı ilmek haraşo örneği ördük. Yine bir ve iki ilmek çıkartıyoruz. Çıkarttığımız ilmeği sol şişteki ilk ilmeğimizi alıp üç ilmeği bir ilmek yapıyoruz. Yine bakın bir, iki, bazen takılıyor. bir, iki ve bu şekilde arkadaşlar. Evet. Şimdi burada dört ilmek haraşo örneği örüyoruz. Şu başlama aşamasında yapmış olduğumuz. Evet, yine burada arkadaşlar şuradaki bir, iki ilmek alıyoruz ve son şişimiz ilmekle birlikte üçünü bir ilmek yapıyoruz. Yine buradan bir ilmek, bakın bir, iki ilmek çıkarıyoruz. Bir şişimizle bir alıp haraşo örneği örüyoruz. Bu şekilde kenarını da büzgülü yapmış oluyoruz. Şimdi benim şişim ufak olduğu için örneğim pek kendini göstermiyor ama bittikten sonra size örneğimin nasıl görüldüğünü göstermek istiyorum. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi yine ters örgü, düz örgü, ters örgü, düz örgü, ters örgü, düz örgü, yine ters örgü, düz örgü örüp yine bu uyguladığımız işlemlerin aynısını uygulayarak önden çarpı, arkadan bu şekilde büzgülü gibi duran, yapılışı gayet kolay yelek modeli yapabileceğiniz, hırka modeli yapabileceğiniz, atkı yaparsınız. Belki bir bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Yastık yapabilirsiniz. Aklınıza, hayalinize gelebilecek her türlü örgü modelinin yapılışında bu örgü tekniğini kullanabilirsiniz.
Ben şimdi birkaç sıra ördükten sonra örneğim iyice belirginleşsin. Sizlere örneğimin nasıl görüldüğünü aktarmak için tekrardan sizlerle buluşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bir sıra daha ördüm. Bakın, örneğimiz bu şekilde gözüküyor. Böyle çarpı çarpı çaprazça baklava dilimi gibi düşünebiliriz. Arkadan bu şekilde gözüküyor. İlk işlemi farklı, ikinci işlemi başlangıç aşaması, kenarlarında sadece farklı. Bu şekilde yürüyerek daha büyük yaptığınız takdirde örnek kendini belli edecektir. Bu kısımlarda denemek, görmek lazım. Renkli, daha örneğin kendini belli edebilmesi adına renkli iplikler kullanılabilir. Baklava deseni gibi ortaya güzel bir örgü deseni çıkabilir. Evet, benden bu kadar arkadaşlar. Umarım bu videom sizlere yararlı olur. Videomu beğenmeyi, yorumlarınızı unutmayın arkadaşlar. Güzel günlerde, güzel örgülerle, güzel videolarla tekrardan görüşmek üzere. Hepimize mutlu günler olsun diye.